Herkese İsviçre'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi olan Basel'den selamlar arkadaşlar. Bugün sabah Almanya'dan yola çıktık. Yaklaşık bir 4 saatlik yolculuktan sonra Basel'e ulaştık. Basel'in arkadaşlar yaklaşık 200 bin kadar nüfusu var. Burası Almanya'ya çok sınır bir bölge olduğu için ve Fransa'ya çok sınır bir bölge olduğu için o bölgelerden buraya çalışmaya gelen birçok insan var. Bu da tabii günlük nüfusu artırıyor. Burada fiyatlar, maaşlar daha yüksek olduğu için o bölgelerden buraya geliyorlar. Eğer Avrupa Birliği vatandaşıysanız İsviçre'de çalışma izniniz var. Bu yüzden de çoğu kişi burada fiyatlar daha uygun olduğu için burayı tercih ediyor doğal olarak. Ben de olsam ben de öyle yapardım. Basel arkadaşlar İsviçre'nin en büyük kentlerinden bir tanesi. Burası öğrenci dostu bir şehir. Bu yüzden Erasmus'ta da burayı tercih eden çok fazla insan var ama tabii biraz buralar tuzlu olduğu için bazı <laughs> insanlar korkuyor doğal olarak. Biz bu Almanya'dan normalde sabah kazakla çıkmıştık. Buraya bir geldik, tişörtle geziyoruz. Yani yine de üstümüze yelek aldık çünkü ne olur ne olmaz, tam yaz ayı gelmedi. Ama hava mükemmel. Tam gözlük takmalık, tam böyle tişörtle gezmelik bir hava. Şimdi şehri birlikte gezelim. Şimdi arkadaşlar Mittelbrücke'nin üzerindeyiz. Burası Basel'i ortadan ikiye ayıran bir köprülerden bir tanesi ama çok eski bir köprü. Yaklaşık 1200'lü yıllarda yapılmış. Köprünün üzerinde hem İsviçre bayrağı var hem de biliyorsunuz İsviçre kantonlarla yönetilen bir bölge olduğu için, yani belediyelerin kendi yönetimleri olduğu için burada da belediyenin bir bayrağı var. Bu köprünün altından da arkadaşlar Ren Nehri geçiyor. Ren Nehri yaklaşık 1500 kilometre uzunluğunda bir nehir. Bu nehir Alplerden çıkıp İsviçre, Almanya ve Hollanda'dan Kuzey Denizi'ne dökülüyor. Bu nehri yani ulaşım için de kullanıyorlar ve taşımacılık için de kullanıyorlar. O yüzden aslında lojistik hizmetlerde çok kullanılan bir nehir. Hava çok güzel ama o kadar güzel ki yemin ederim. Tam yaz havası var. Daha ilkbahar gelmedi sayılır ama hava mükemmel.
Bekle bunu Instagram'a paylaş.
Kemal'cim ya, adam hayattan zevk alıyor abi. Bir ayaklarını soksana tam.
Kanka gir.
Dur abi, düşme gözüm, orası ıslak ha.
<laughs> Tam düşüyordu yemin ediyorum var ya. Tam bir aşağı sırf
Islanırsın. Nasıl, serin mi su?
Sırf Hamza uçacak şu an.
Ren Nehri'nde
Kanka daha iyi.
Ben aşağı düştüm kanka.
Çünkü bu sefer ben böyle çekmiş oldum.
Oğlum onun niye bir selamı söyleyelim biz ya?
Çek kanka.
He?
Ben o zaman ben nasıl konuşacağım ki? Ben sen nasıl lafı alacağım?
Artık utanıyorum sizden ya.
Ayağım.
Arkadaşlar muhteşem.
Ya Kemal ayağını soktu kameranın başına ya. <laughs> Kemal.
Bak ben şu an giriş yapacağım.
Şu an tam bir ayağıyla giriş yaptık yani.
Giriş yap. Hadi hadi bakalım.
He?
Bir daha yap.
Hadi.
Bir daha yok. Şu an geçti benim bütün isteğim.
Bir daha yap lütfen. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi nehir kenarına geldik. Şöyle anı olarak da kalsın dedik. Yanımda kardeşim, en has dostum Furkan.
İşte bu ya var ya. İkimiz var ya seninle bir olalım.
Diğeri ondan bir tık daha has olan.
Yenemeyeceğimiz kimse yok.
<laughs> Diğeri ondan bir tık daha has olan.
Diğeri bir tek. Böyle sıralılık zaten. Sıralama böyle gidiyor.
Aldığımız yer de burası. Ama hava çok güzel.
Genelde Basel'in havası çok ılık geçiyor.
Güneyde kaldığı için biraz daha.
Evet.
Mesela yarın aşağılara ineceğiz nasipse. Daha güneylere. Oralar dağlık olduğu için çok hava oralarda soğuk.
Evet.
Zaten baktık bir 10 dereceye yakın fark ediyor.
Evet. Benim için iyi ama bu arkadaşlar için kötü.
Zaten
Ben güneşi seviyorum. Bak
Ben
evet.
güneş.
sevmiyorum.
Ben de güneş seviyorum.
Ben yarın benim günüm başlıyor.
Gözlüğü tak, tişörtü giy.
Her zaman yaz.
Abi deniz kenarı, kumsal, yüz.
Evet.
Ne işimiz var abi?
Tamam. Ben sevmiyorum abi.
Finlandiya'da, Finlandiya'da ne yapıyor adamlar? İzlanda'da ne yapıyor adamlar?
İzlanda'da bizim arkadaş ne yapıyor ya?
Grönland'da ne yapıyorlar abi?
Yazın aradım ben, konuştum İzlanda'da arkadaşlar.
Groningen'le mutluyum. <laughs>
Üzerinde montla geziyordu yani, düşün.
Yazın.
Ben nehre yüzmeye gitmeyi düşünüyordum. Arkadaş yani evde oturmuş montla duruyordu.
Abi çok bilmiyorum bak, zevk meselesi.
Yazın sıcağında.
İnsan ne yaparsa.
Tabii abi zevk mi? Ama sabahtan beri saydırdınız yani o insanlara.
Ama ya İsviçre'nin geneli olarak havası çok güzel.
Ben saygı göstermiyorum abi.
Dondurucu soğuklar yok burada.
Bak ben
Ben bu videoyu derhal terk ediyorum şu anda.
5 ülke sınırı var.
Ben gidiyorum. Böyle bir şey olmaz.
bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben Karadenizliyim, tamam mı?
Ben de Karadeniz.
Tamam mı kardeşim? Benim girdiğim tartışmada sen haklı olsan bile ben haksız değilimdir.
Evet.
Öyle abi. Karadeniz kafası öyle.
Karadeniz'in maalesef Karadeniz'in bu gerçeği.
Ya maalesef.
Abi dik başlıdır yani.
Yani.
Bildiğini okur.
Yani bunu inkar edemem, ne yapayım?
Biliyorum ben.
Bana sormadılar nereli olacaksın diye. Ben öyle doğdum.
Tabii.
Abi güneş karşıdan vuruyor. Lan oğlum Almanya'da var ya bak yemin ederim. Bak son 6 ayda hani o abartmayayım. Yine abartayım bir şey olmaz.
Abart ya, salla.
Abart.
Salla.
20 kere gördük mü lan güneş?
18 falan vardır.
Kanka sana kanka bak özellikle
19 da olabilir. <laughs> Niye beni bozuyorsun?
Abi ben 20 kere sayamam.
İsviçre'nin bu bölgesi bak Basel, tamam mı? Yakında Aargau kantonu var. Bu civarların havası genelde çok güzel.
Şimdi ben burada bir soru devre...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok bilimsel konuşuyor, bunun yanına al.
Şimdi ben burada
Kanka vallahi çok güzel.
<laughs>
bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Osman, bu kanton İsviçre kaç kantondan oluşuyor? Bize söyler misin? Biz hangi kantondayız şu anda?
İsviçre 20 26 kantondan oluşuyor.
Kanka sen Evet.
Harika.
Ülkenin başkenti var mı?
Aynen. Başkenti resmi olarak yok ama normalde Bern geçiyor.
Benim için de ben bu saatten sonra.
Ya en yükseklik mesela dağ olarak falan.
Evet.
Yüksek.
Ya orasını bilmiyorum.
Buraları hep keseceğim. Sizi hiç koymayacağım.
Şey gibi olmuyor mu?
Hatta senin yüzüne böyle çarpı işareti koyacağım.
Uğur Dündar'la şey gidiyorlar ya. Beni çekmedi kamerayı indiriyor da dövüşüyorlar ya orada. <laughs>
Arkadaşlar, İsviçre'nin nüfusu çok fazla yok. 9 milyon civarında. Nüfusun %25'i hep böyle göçmen.
Ya İsviçre benim gözümde Avrupa, yani Avrupa'daki en enteresan ülke diyebilirim. AB üyesi değil.
Evet.
Ama tabii Schengen kapsamına giriyor. Yani kendi içindeki uygulamaları vesaire, ben hep böyle en farklı ülke hep İsviçre'yi gördüm ya. En uç. Para birimi olsun, uygulamalar olsun.
Para birimi olarak da çok. Mesela 5 kilometre ileri gidiyorsun sınırdan.
Tabii frank yani kullanıyor.
Orada bir kahve içiyorsun. 2 euro, 2,5 euro.
Evet.
Buraya geliyorsun 6-7 euro.
Aynen öyle. Bir arkadaşları mesela 100 frank. Hani 105-106 euroya falan tekamül ediyor ama hani her şey farklı. Eğitim sistemini okumuştum ben gelmeden önce. O da tamamıyla Avrupa'dan çok farklı bir sistem.
Aynen. Garip bir yönetim tarzı da var.
Tabii tabii.
Belediyeler, her belediyenin kendi kantonları var. Her kantonun kendi yönetmelikleri var. Adamlar dilleri farklı. 4 dil konuşuluyor. Aslında baktığın zaman gerçekten bir devlet olarak yönetilmesi zor lan.
Ya çok zor.
Aşağıda İtalyanlar yaşıyor komple. Üstte yok Almanlar, yok öbür tarafta Fransızlar şey.
Tabii ülkenin resmi dili birbirinden farklı resmi dilleri var. Ya diyorum ya şimdi bir başkent karmaşası var ortada. Gel.
Şuraya baksana, insan korkuluk yapar lan. Buradan düşer insanlar. Şuraya bak.
Beni çeksene bir. Çek bak.
Bir atlasana kanka, nasıl atlıyorsun?
Tam benim bu gülüşümü koyma rica ederim. <laughs>
Kanka onu zaten direkt editleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şehrin içine doğru yürüyoruz. Yine köprüye çıktık. Şehrin iki tarafı var işte. Köprünün öbür tarafı, bir de bu tarafı. Şimdi biz bu tarafına gidiyoruz. Hani bu taraf ne taraf bilmiyorum ama arkadaşlar bu kültüründe maalesef biraz farklılık var diyeyim. Böyle kamera gördüğü zaman sanki yani da bu dövmüşsün gibi tepki veriyorlar.
Evet.
O yüzden her yeri çekemiyoruz.
Ya bazen ben mesela manzara fotoğrafı çekerken bile şey dikkat ediyorum ya. Yani adam...
Hemen geliyor, aa, kamera işte yok şöyle siler misin şey yap. Ya tam kötü anlamda söylemiyor da. Yani abi kameranın olmadığı yer yok ki artık ya.
O zaman bunlar her radara girdiğinde çıldırıyorlardır.
Muhtemelen. Geçen radar dedin de radar cezası geldi bana.
Ne kadar?
50 euro ya. Allah'tan çok hızlı değildim. Biraz daha hızlı olsaydım demek ki 100-150 gelirdi.
Öyle. Nehir kenarındayız.
Mal arkadaşlarım
Şöyle insanlar tekne tutmuşlar, geziyorlar. Şöyle etrafımızda böyle güzel güzel binalar. Geziyoruz ya. Burası bir restoran. Fiyatlara baktım da. Makarna 25 euro. 25 frank daha doğrusu. Ne bileyim kahve 5 frank. O da ortalama 6 euro yapmıyor da 6 euro falan. Salatalar var 12-13 euro. Böyle günlük çorba var 14 euro. Hep euro aklımıza kalmış 14 frank. Ama nehir kenarında böyle. Kanka ne anlatalım ki ya, baksana.
Havanın güzelliği mi? Yani insanların huzuru mu?
Bak tarih kokusu var. Binalar eski, böyle o dönemin şeyini korumuşlar. Kaos yok şehirde. Çok sessiz, sakin.
Çok çok güzel. Evet.
Hava çok güzel olmasına rağmen.
Abi en büyük kaos şu an burada biziz ya.
Bugün cuma değil mi? Saat kaç? Bugün cuma saat 4. Normalde mesai bitimi biraz daha erken oluyor burada. Ama baksana. Çok sakin bir yer bu.
Hamza, Amsterdam'daki kaos burada yok değil mi? Dikkat etsen.
Kanka Amsterdam'daki kaosun
Hollanda'daki kaos.
Buranın nüfusu ne kadar Osman?
%15'i bile burada yok.
Basel'in mi?
Evet. Tahminini söylersin.
Basel'in nüfusu tahmini
Şöyle arka tarafımızda.
Salla sen de.
200 bin.
Baksanız arkadaşlar.
200 bin falanmış, doğru.
Kesinlikle ama mesela iklim çok fark ediyor. Yani burayı etkileyen en iyi şeylerden biri insanların etkileşimini, sosyal yaşantısını falan hepsini iklim etkiliyor.
Çok fark ediyor oğlum, sen ne diyorsun? Aynen.
Buranın iklimi kat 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 daha güzel, daha da evet, çok daha üst.
Daha güneye indiğini düşün. Zaten ne kadar güneye inersen dağlar denize paralel mi olmuş oluyor? Nasıl olmuş oluyor? Dik mi uzanmış oluyor?
Dik uzanmış oluyor sanırım, bilmiyorum.
Onu işte coğrafya dersinde kaçırdık biz.
<laughs> Orayı okumamışız.
<laughs> Orayı okumadık.
<laughs>
Bakayım yok. Kuzeyde mi dik oluyordu lan? Güneyde mi paralel oluyor?
Şu an hiç konuşmuyorsak daha iyi olur bunu.
Nasıl oluyor? Neyse her neyse. Ama mesela sen gelmemiştin Cenova'ya. Dağların arasından böyle denizlerin içine iniyorduk.
Ciddi mi?
Ondan dolayı muhtemelen nem oranı da yükseliyor galiba. Şimdi sallamayayım.
Hmm.
Ama güzel abi ya, baksana ne kadar korumuş doğa.
Yani huzur var ya.
Güzel bir şey abi. Bak burada insanların etkisi var. Bu sadece devletle alakalı bir şey değil. İnsanlar da korumuş. Bak sokaklar tertemiz.
Evet.
Ama gariptir ki çöp kutusu yok.
Ya bir de böyle şöyle söyleyeyim. Biraz kaos yok yani, tamam mı?
Baba o en güzeli ya. Vallahi gerçekten insan bir zaman sonra yoruluyor.
Yani kaos yok burada. Çok böyle her şey sakin.
Şöyle selfie çekelim.
Gerçekten.
Instagram'a atarız.
<laughs> Çekelim.
Arkadaşlar burası cuma günü bak. Yani cuma günü bu kadar sessiz sakin. Pazar günü biliyorsunuz Avrupa'nın çoğu ülkesinde, daha doğrusu kuzeylerde çoğu yer kapalı. Bir de o zaman düşünün, herhalde insan dışarıda bir tane insan bulmak çok zor olur. Bir yandan güzel, bir yandan kötü. İnsan bazen dışarıda da insanların gezdiğini, dolaştığını görmeyi istiyor. Bazen dışarı çıkıyorsun, sadece yürüyorsun mesela. O bile iyi geliyor insana. Şimdi Münsterplatz'a geldik arkadaşlar. Burası çeşitli konserlerin, işte festivallerin düzenlendiği bir yer. Meydanda hep eski tarihten kalma binalar vesaire var. Meydanın göbeğinde Basel Katedrali bulunuyor. Yaklaşık 100 yıl önce inşasına başlanmış. İnşası 500 yıl sürmüş bu katedralin. 1356 yılında işte İsviçre'nin en büyük depremi yaşanmış. Bölgede neredeyse her şey yıkılmış. Katedralin ön cephesinde bir Hristiyan mitine konu olan George ve ejderha heykelleri bulunuyor. Mutlaka katedralin hemen arkasında bulunan terasa çıkın. Biz oraya çıktık. Çok güzeldi. Gerçekten burada Basel'in manzarasına doyabilirsiniz. Zaten az önce bizim yaptığımız gibi isterseniz Ren Nehri kenarında yürüyebilirsiniz. Geldik Basel'in belediye binasına. Abi burası nasıl belediye ya? Şuraya bakar mısın? Buraya belediye <laughs> demek çok zor ya.
1501 yılında yapılmış burası. 500 yıllık neredeyse. Halen daha günümüzde kantonun işte kararlarının alınmasındaki toplantılara burası ev sahipliği yapıyor. Zaten hemen girişte kantonun bayrağı falan da var. İnsanların mesela toplanma noktası burasıymış. Yani buluşma noktası vesaire. Şehrin meydanı da burası olduğu için burayı hep böyle toplanma yeri olarak kullanıyorlarmış. Kanka baksana ya oğlum, böyle belediye binası mı olur lan? Bilmiyorum, ben İstanbul mesela İstanbul Valiliğine de gittim. Çok iyiydi lan. Orası da çok iyiydi bak, gerçekten çok güzeldi. Ama bilmiyorum, ben mesela Batı'nın mimarisini daha çok seviyorum.
Tabii ki.
Belki de şöyle, biz hani hep Doğu'nun mimarisiyle büyüdük ya. Buraya geldiğimiz zaman bir bakıyoruz bize farklı geliyor. Belki buradakiler de oraya gitse orayı beğeniyor.
Ya bir de
Burası tam 500 yıldan beri kullanılan belediye binası.
ve şöyle baktığında Hamza hani ne bileyim böyle çok eski bir şey ama harika bir şey var ya.
Bilmiyorum, ambiyansı çok iyi.
Korumuşlar. Yine ne eski duruyor ne yeni duruyor ama ambiyans müthiş ya. Onu çok güzel korumuşlar.
Kızıl tuğlalar kullanılmış galiba burada. O yüzden çok farklı duruyor. Burası zaten belediye binası.
Şimdi şey var.
Görmüştünüz.
Peynirle
Bak, orman domuzu ya vahşi vahşi domuz salamı kaç paraymış?
Dodomos. Aynen.
7.90.
Bak Türkçesini, bak Almancası aklımıza geliyor ne olduğunu ama Türkçesini söyleyemiyoruz.
Aynen diyorum kelimeler lan wild diyorum lan, neydi?
Aynen, vallahi bende de oluyor, çok defa oluyor.
Ravioli varmış mesela 100 gramı 9 frank kanka. Ama isimleri farklı, ben bilmiyorum ne olduğunu mesela.
Ben de bilmiyorum, çoğunu bilmiyorum.
Ama ortalama 100 gramı 5, 6, 7.
Ama bayağı özel peynirler ve pahalı.
Çok pahalı kanka.
Oo, zeytinler çok güzel görünüyor.
Zeytinlere bak. Bak şu zeytin çok güzel görünüyor. Bu neymiş? Taşlı olan şeyli, çekirdekli.
Kuru.
arka tarafta mezeler var. Dikkat ettiniz mi?
Kuru zeytin.
Çok hoş.
Kuru, aynen.
Mezeler falan var. Bak 100 gram zeytin 4,5 frank.
Wow.
Adam sarma var lan.
Çok iyi ya.
Sarma var. Şurada 100 <laughs> gramı 4,5 euro. Oğlum buraya gelip biz bir tezgah açsaydık lan, satardık, yaparız sarma, ne olacak? Parmak kadar olmaz da. Benim parmağıma göre olabilir.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Aklıma ne geldi? Napoli'deki şey, pazar aklıma geldi. <laughs> Şimdi oğlum gece 2'de yapılmış ya.
Yarım kilo elma 2,5 frank.
Sabah da 7'de kalkacağız
Oh iyi.
Burada işte sosisli şeyler falan da satılıyor.
İtalya'da şey Napoli.
Burası da zaten belediye binası.
Evet Hamza gene bir pazarda buluştuk.
Bu tramvayların yeşil olmasının sebebinin de bir rivayete göre doğanın yeşilliğini simgelemesi için yapılmış diyorlar.
Sembolik mi yani?
Sembolik artık, bilmiyorum kim, belki de sallıyorlar.
Evet.
Şöyle pırlantalar var. 6950 frank. Hayırdır ya, ne alıyoruz kanka?
Saat 8000 frank, 7500 frank.
8000 frank, 7500 frank. Bu kaç para?
Bunu çeker misin özellikle? 22.000 frank bak sağdaki saat. Manero marka.
Sağdaki saat.
22.000 frank.
Abi ne gerek var ya, saçmalık.
Ufak pırlantalar var. Yani pırlantasız olan 780, pırlantalı olan 3300.
En küçük taş hangisi? Bak en küçük taş şu var.
Bak hiç olmayan taş var o sağdaki 780.
1710 frank. Aynen. Ha, aynen. 780. Fiyatını herhalde çok pahalı diye yazmamışlar.
Evet, İsviçre'nin meşhur markası Rolex.
Çok pahalı.
Şu an şöyle bir Rolex'in fiyatı yazmıyor. Rolex'lerin fiyatını yazmamışlar. Biz de içeri girip sormaya korktuk. Sormak bile paralı olabilir. Şöyle elmas olanlar var bak, 24.800 frank.
25.000. Bak şu bileklik.
Söylerken bile şey oluyor lan. Söyle kardeşim.
Bileklik 25.800 frank.
25.800 mü?
Yani evet. Araya o yüzden girdim.
Kanka
Israrla girdim yani. Video üstüne yorum yaptım.
senin kolun o kadar etmez herhalde.
Kankacığım hacılık yüzüğü var 200 frank.
Yüzüğü varmış.
Hacılık yüzüğü.
Ha, hacı yüzüğü. Kaç para? O bile 3000 frank oğlum. Hani 200 franktı?
200 frank yazıyor altında.
Yok, 3000, 3050 frank. O 200 yoktur. Bakmak 200 frank.
Gel bakalım.
Yakışıklı gençlerle Basel gezimiz devam ediyor. Bir tek gözlük ben takıyorum lan.
Aynen. Ya bugün havanın böyle güzel olacağını bilemedik.
Gerçi. Vallahi.
Şimdi yalana gerek yok, benim gözlüğüm yok. <laughs> Şimdi doğrusunu söyle.
Sana gözlük hediye alacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu sözü unutmayın.
Sözüm olsun.
Bir gözlük hediye alacak.
Ben çok sözümü tutmam ama olsun.
Yok, bunu alacaksın bunu. Çünkü sen Trabzonlusun.
İşte Trabzonlu olduğum için sözümü.
Ha, alacaksın, evet, tamam. Evet, şimdi Basel'de bayağı bir gezdik. Güzel. Ben çok beğendim. Hoşuma gitti ama biraz inşaat çalışması çok fazla vardı.
Çok fazla inşaat çalışması var, evet.
Osman'ın dediğine göre bu hep oluyormuş.
Bunu ben bir tek Beyazıt Meydanı'nda gördüm. İstanbul'u bilenler bilir. Eskiden tiyatronun... Hi.
Alo. Kanka suya düşebilir ha.
Hallo. He?
Evet.
Vorsicht tabii ya. Vorsicht. Tinguely Fountain'e geldik. Bilmiyorum doğru mu söyledim, emin değilim. Burası eskiden bir tiyatro meydanıymış. Sohbet eden pandomimci, dansçı ve aktörlerden esinlenerek bir sanatçı tarafından tasarlanmış. İşte çeşmenin içerisinde 10 tane mekanik heykel var. Bunların hepsinin aslında kendine ait isimleri de var. Bunlar düşük voltajlı motorlarla çalışıyorlar. Yani su elektriği iletmesin diye muhtemelen düşük voltajlı motorlarla yapılmış. İşte hava yoluyla da püskürtme özelliğine sahipler bunlar. Bu şekilde burada böyle bir görsel şölen sunuyor. Burası da Basel'in en çok ziyaret edilen bölgelerinden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, Basel gezimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız ve yorum da yaparsanız bize çok destek vermiş olursunuz.
Kesinlikle.
Biz yarın devam edeceğiz İsviçre gezimize. Daha güneylere ineceğiz. Dağlık alanları, köyleri vesaire de göstereceğiz. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.